Dikkat dikkat, bütün Türk halkına duyurulur. Bütün Türk milletine duyurulur. Dikkat edin, sizi hepinizi yok edecekler. Bu söylediklerimi araştırdığınızda ne yazık ki hepsinin doğru olduğunu tespit edeceksiniz. Bundan yaklaşık olarak 85 yıl önce büyük bir Allah dostu babama, kendisi ağayken ağalara düşüyor. Urfa bölgesinde uyarıyorlar. Ve Siirt Tillo şeyhlerinden Şeyh Bedrettin Aydın bir şey bahane edip babama geliyor ve arkadaşlık yapıyor. Ve babama diyor, İbrahim senin bu oğlun normal bir çocuk değil. Sen mutlaka bir rüya, bir işaret, bir müjde almışsındır diyor. Rahmet meleklerinin emir komutasında olay yerlerine gidiyor ve olayları durduruyor. Öyle büyük kerametler gösteriyor ki bütün alimlerin, şeyhlerin aklı duruyor. Ben hocayım, ben şeyhim veya herhangi bir şey demiyor. Tekrar işiyle gücüyle meşgul oluyor deyince babam da çok büyük bir Allah dostu tarafından böyle böyle bir oğlun dünyaya gelecek, ahir zamanda beklenen manevi emanetler kendisine verilecek deyince hızlı bir yapılanmaya giriyorlar. Ve babamın bilmeyerek, yani babama uyardığında ahir zamanda beklenen güneş doğduktan sonra kimsenin gücü yetmez ama ondan önce bu ülkedeki kafirler, münafıklar, zalimler onu katliamını yapmak, yani yapmak isteyecekler. Sakın bilmesinler demiş, uyarmıştı. Bilmeyerek Şeyh Bedrettin'e söyledi. Siirt Tillo'da inzivada çıkışımla birlikte bütün örgütlerin ölüm listesini aldılar. Bunlar bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Babamdan öğrenmiş oldukları sırdan dolayı yüz binlerce bu vatanın evladının katliamına neden oldu. 100 tane ülkenin ahını aldılar. Benim de maddi manevi işim bitti. Bundan sonra gönlünde sadece Allah ve Resulü'nün sevgisi olan, vatan sevgisi olan 8 tane Müslüman kardeşim araştırma yapacak ve bu araştırmalar doğrultusunda 4 tane bayan havuz görevini gören bu hakikati onlar da setini oluşturup Cenab-ı Allah'ın emriyle bu insanları bu zalimlerin hipnozundan kurtarıp tekrar yeniden bu milleti bütünleştirecek. Aksi takdirde yarınlarınıza umutla bakmayın çünkü son seti açmaların nedeni bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Bizim işimiz bitti. Biz sadece Cenab-ı Allah'ın emrini, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sünnetini ve bir gerçek vatanseverin de görevi olduğu için uyarıyoruz. Öyle şöhret için şu bu değil. YouTube'da 5 tane site açtım. Facebook'ta 5 tane site var. 3'ü Mustafa Almas, biri Gazi Mücahit, biri de Mustafa Alamaz. TikTok'ta da 4-5 tane açtım.
Nerede bir site bulursam bir şeyler yüklüyorum. Geride delil bırakıyoruz. Bunlar bundan sonra bizi yaşatmazlar. Çünkü batıdan doğuya giderken 2019 3 Ocak'ta biz batıdan doğuya ölüme gidiyoruz. Bundan sonra bu zalimler bizi yaşatmazlar dedim. Şayet dua edin, bu hakikat ortaya çıksın. Yeniden bu toplum, cemiyet bütünleşsin. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıksın. Aksi takdirde yarınlarınıza kesinlikle umutla bakmayın.